Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, koşu parkuru diye bir oyun oynuyoruz. Böyle. Bizim için kolay, görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Üstte de herhalde süre mi ney var? Garip bir şey var. Çık lan. A, a. Ne oldu şimdi? Hadi zıpla. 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 Neden beş yazıyor üstte arkadaşlar? Onu ben bilmiyorum. Şöyle. Ha, çık. Çık. Şöyle. Şöyle. Böyle. Şöyle. Böyle. Aha. Şimdi kaydettik. Abi benim giysim niye değişti? Şöyle. Ne oldu lan? Allah Allah. Ne oluyor oğlum? Herhalde şunlara değmeyeceğiz arkadaşlar. Şöyle, şöyle, böyle. Arkadaşlar, eğer daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle. Hem de böyle. Bizim için bunlar easy. O işte gördünüz, easy. Abi şöyle. Ben neden oraya atladım ya? Bu hiçbir türlü benim suçum değil. Şöyle. Abi. Abi dur. Nerede? Ha. Ses nerede? Heh, abi. Tamam. Allah Allah. Ses duyulmasını istemiyorum aga ben. yirmi beş kazanıyorum. Ne saçma. Şöyle. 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 Şöyle abi. Bakın biz easy'yiz. One, two, three, two.
Ha, buradan başlasın. Easy. Easy gidiyoruz arkadaşlar. Bizim için bunlar kolay yani. Şöyle. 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 elli kazanıyor. Ben elli kazanıyorum arkadaşlar. Şöyle. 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 Anam da böyle. Ha. Geldik. E. Şimdi ne oldu? E aga. Ne oldu arkadaşlar? Ben anlamadım ki bir şey. E şimdi ne yapacağız? Shop'a gir al. Allah Allah. En başa döndüm. Nedir bu be? Ben kazanırım. Aa, şimdi en başa dönmemişiz. Parkurları zorlaştırmışlar adamlar. Ben artık sizin en güçlünüzüm. Şöyle bir zıplamayı deneyelim arkadaşlar. Böyle daha kolay gelir. Kay. Ha. Neden dönmediğimizi sormak bile istemiyorum. Neden olmadığını sormak bile istemiyorum. Çünkü istemiyorum yani. Zıpla. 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 Heh. Arkadaşlar. Bunlar easy. Siz de oynayabilirsiniz bunu. Ama bize easy. İşte easy'mizi gördünüz. Şu anda en sondayız. Yeni bölüme geldik. Neden hep böyle oluyor abi? Çok zor bu parkur. Parkur koşusu neymiş be? Ben bu oyundan çıkıyorum, eyvallah. Allah razı olsun kanka. Zıpla. White. Wow. Hadi. Hadi siz beni götürün siz. Ben siz, siz benim için yaratılmışsınız.
Haydi. Heh. O adam noob'du bence arkadaşlar. Abi. Heh, tamam arkadaşlar, iyi gidiyoruz. Ovaley. Ovaley. Şimdidek. Şimdidek. Bu arkadaşlar çocuk. Onun yüzünden öldüm. Yoksa biliyorsunuz ben çok hızlıyımdır. En hızlı benimdir biliyorsunuz. En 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 hızlı benim arkadaşlar. Şöyle takta geçelim. Tekta, tekta. Şöyle, şöyle. Tekta geçmek çok kolay. Şok, şak, şok, şak, şok, şak. Kaç kazanıyorum? on iki. Ee, kolay abi. Bizim için her şey nice. Nice. Benim bu götürmese de daha iyi olacak. Şöyle nice. Nice'laya nice'laya zıpla. Tek prolar yapabilir arkadaşlar. Ben de tabii ki de pro olduğum için. Heh, bakın sadece oradan başladı. Şöyle böyle. Bakın devamını hiç ölmeden geçin böyle. Heh, görüyorsunuz böyle. Arkadaşlar bu sahteydi. Heh, şimdi gerçeğine geçtik. Ölmeden geçiyorum, bakın izleyin şimdi. Şak. Şok. Şak. Şok. Bam. Bom. Zıpla. Böyle bitirdik. Bitirdik aga biz yine. Tamam. Şimdi izleyin ne yapacağımı. Böyle ölmeden ilerleyeceksiniz. Benim gibi proysanız tabii. Ah. Vay. Wow. Ben gördüğünüz gibi arkadaşlar prolar böyle yapar. Şöyle, böyle, böyle. İlerledik aga biz. Ee, Şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar bizim için easy. Easy ne demek bizim için? En önden de biz gidiyoruz. Görüyorsunuz. Biz seviliyoruz. Oyun kralına bunu yapamazsınız. Ben oyunların kralıyım. Ha. Oyunların kralına bunu yapamazsınız. Ya. Hoppa. Oyunların kralıyım. Abi. Abi parkurların kralıyım o zaman. Ne diyeyim yani? Üçüncüyüm lan. İkinci tamam. İkincilik iyidir. İkincilik iyi. Of, vay. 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 Yes abi yes. En baştan değildim. Ya en baştan ama en öndeyim. Ha. Hoppa. Birinci olmak ne güzel bir hismiş. İkinci olmak ne güzel bir his değilmiş. Hoppa. İnşallah o da düşer. İnşallah o da düşer. İnşallah o da düşer aga. Düş hadi. Düş. Oğlum düş düş bir düş. Düş bir. Neyse ikinciyiz en azından. Gördüğünüz gibi ikincilik güzel yani. Kötü de değil. Wow. Wow. Hadi götür bizi. Bekliyorum. Hala bekliyorum. Heh. Bum yaptık. Bum bir daha. Wow. Wow. Arkadaşlar. Bunları ben bildiğim için easy diyorum. Çünkü bunlar benim için easy. Zıplıyoruz, zıplıyoruz. Her zaman zıplıyoruz arkadaşlar biz. Bu oyunun amacı zaten zıplamak, tırman. Spider-Man gibi etrafta dolaşmak. Biz artık bu oyunda neyiz biliyor musunuz? Spider-Man. Spider-Man, Spidey. Yani Spider-Man oymak ne güzel diyor. Şöyle çık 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 çık. Abi şuradan şöyle böyle. Heh. Ben böyle oyun. İnşallah düşer. Düş düş. Bu hile açmış. Üçüncüyüm be. Neyse arkadaşlar. Üçüncülük de kötü değil. Üçüncülük. Üçüncülük kötü artık benim için. Kötü.
Şöyle. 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 Heh. Böyle. Şöyle. Böyle. Heh. Heh. Hadi hızlı. Hadi. Adam geri geri gidiyor. Noob. Noob arkadaşlar. elli bir. Geldim. Geldim, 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 geldim. Bana yes, ikincilik, ikincilik. Arkadaşlar ikinciliği başardık. Mua. Şöyle. Böyle arkadaşlar. Burada biri ölür kesin yani. Yüzde yüz eminim benim dışında. Öyle. Ölsünler abi. Ölsün. Beley. Bümbeley. Vurmayan şüleley. Şüleleyin bübeleyi. Lüleleyin üleleyi. Heh. Böyle. Arkamdan gidiyor, ben onun önünden. Beni geçemez. Geçti ama. Hadi hadi. Bu neresi? Bu neresi? He? Uf abi. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gel gelelim. Eğer daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.